Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlere insan ve taşıt özelliklerinden bahsedeceğim. Ekonomik, hızlı, çevreye duyarlı ve güvenli bir taşıt trafiği işleyişi için inşa edilecek yolun, yolu kullanacak olan insan ve taşıt özelliklerine bağlı olduğu bilinen bir gerçek. Bu nedenle bu dersimizde yolların projelendirmesi sırasında bilinmesi gereken insan taşıt özelliklerini işleyeceğiz. İnsan özellikleri normal fiziksel özellikler, geçici fiziksel özellikler, akli özellikler, ruhsal özellikler ve yaya hızı olarak gruplandırıldı. Görme özelliği, yol geometrisinin belirlenmesi ve trafik işaretlerinin tesisinde sürücü yayaların yolu güvenle kullanabilmeleri açısından bazı görme özelliklerinin dikkate alınması gereklidir. Bunlar görüş açısı, görüş uzaklığı, renk körlüğü ve göz kamaşması olarak isimlendirilebilir. İleri yönde bakış halindeyken iki yan taraftan görme imkanı veren açı görme açısı olarak tanımlanır. Baş ve gözler sabitken normal görme açısı 10-12 derece civarıdır. Bunun toplam 3-5 derecelik kısmı net görüş açısıdır. Oldukça az bir miktar. Net görüş açısı içine düşen cisimler daha açık renkte ve daha net görünür. Taşıt kullanan bir kişinin 10 derecelik görüş açısı ile 25 metre ileride iyi şekilde görebileceği genişlik 4,5 metre civarıdır. İnsan başını oynatmadan sadece gözlerini sağa sola çevirerek 180 derecelik açıdaki cisimleri görebilir. Buna da çevre görüş açısı diyoruz. Ancak hareket ve renkler net olarak görünmez. Hesaplamalarda net olarak görülen kısım 65-90 derece alınabilir. Bir insanın ileri istikamette net olarak görebildiği mesafe görüş uzunluğu trafik güvenliği yönünden oldukça önemlidir. Görüş uzunluğunda gözün fiziki yeteneği yanında hava koşullarında rol oynadığını biliyoruz. Gözlerin renklere karşı hassaslık dereceleri farklı farklıdır arkadaşlar. Örneğin siyah, beyaz renklerine farklı duyarlılık gösterir. Ayrıca siyah ile sarının kontrastlarına karşı da çok hassastır. Bu özellik trafik işaretleri ile semboller içinde renk seçmede önemlidir. Trafik işaretleri ve bilhassa ışıklı işaretlerin tanınmasında önemli olan bir görme özelliği de renk körlüğüdür. Renk körlüğü renkleri birbirine karıştırma özelliğidir. Doğuştan gelen bir özelliktir. Genellikle kırmızı ile yeşil karıştırılır. Ani ve kuvvetli ışık altında gözün bir an içinde görme yeteneğini kaybetmesi olan göz kamaşması da Özellikle bölünmemiş yollarda sıkıntı oluşturan bir durum. Göz kamaşmasından normal görüş haline dönüş için ışıklı bir ortamdan karanlık bir ortama giriş halinde en az 6 saniye, tersi durumda en az 3 saniye geçmesi gerekiyor. Göz kamaşması 40 yaşından daha büyük kimselerde daha şiddetli olmakta arkadaşlar. Diğer bir özellik mesafe takdiri. Yaya ve taşıt kullanan sürücülerin önündeki mesafeyi doğru bir şekilde tahmin etmesi güvenlik açısından önemli. Yanılmalar kazalara yol açacaktır. Mesafe takdiri yaş, tecrübe, eğitime bağlı olarak değişir. İşitme özelliği ses ile yapılan uyarılara reaksiyon gösterebilmek için yaya ve sürücülerde bulunması gereken önemli bir özelliktir. İşitme engelli yüksek olan kişilerin trafik kazalarına daha fazla karıştığı görülmüştür. Ülkemizde işitme yeteneği belirli bir sınırın altında olan kişilere sürücü belgesi verilmemektedir. İntikal reaksiyon süresi, taşıtların duruş uzunlukları, sinyalizasyonlu kavşakta ışık devre süresi hesabı, trafik işaret levhalarının yerlerinin belirlenmesi gibi çeşitli yol ve trafik problemleri için hesaplanmaktadır arkadaşlar. Peki nedir bu intikal reaksiyon? Taşıt kullanan sürücünün veya yoldaki yayanın kendisi için tehlikeli olabilecek bir engeli gördükten sonra engeli tanıması, engelden kurtulmak için önlemleri tasarlaması ve kararı uygulaması için geçen süre intikal reaksiyon süresi olarak isimlendirilir. Yani araç sürücüsüsünüz, karşınızda bir engel gördünüz ve o engeli gördüğünüz anda karar verdiniz frene basmaya. Ayağınızı frene götürünceye kadar ki, yani frene dokunmadınız daha, o anda geçen süre intikal reaksiyon süresi olmuş oluyor. Bu süre yaşa, yorgunluk derecesine, alkollü olup olunmamasına, psikolojik durum gibi başka birçok duruma bağlı olarak değişebilir. Karışık yol kavşak durumlarında 4 saniye civarı alınıyormuş bu özellik. Amerika Birleşik Devletleri gözlemlerinde 100 km/s hızda 2 saniye, 50 km/s hızda 3 saniye, laboratuvar testleri sonucu da ortalama 0,5 ile 2,5 saniye arasında tespit edilmiş. Ülkemizde hesaplamalarda 0,75 ile 1 saniye arasında alınmakta. ISHO, Amerikan Eyalet Yolları ve Ulaştırma Mensupları Birliği'nin aldığı değer ise 2,5 saniye. Bilindiği, anlaşıldığı gibi aracın hızı arttıkça intikal reaksiyon süresi azalmakta.
Geçici fiziksel özellikler yine insan özellikleri arasında yer alıyor. Kısa veya uzun süre etkisini gösteren fakat devamlı olmayan özelliklerdir. Bunlar yorgunluk, alkollü içki ve ilaç kullanma, hastalık olarak isimlendirilebilir. Yorgunluk uzun süre taşıt kullanma, uykusuz kalma gibi durumlar sonucu oluşur. Yorgunluk intikal reaksiyon süresini uzatır. Hatalı hareket etmeye sebep olur. Zihin yorgunluğu fiziksel yorgunluğa göre daha tehlikelidir. Alkollü içki ve keyif verici maddeler kullanma durumunda muhakeme yeteneğini ve dikkati azaltan bir durum söz konusu olur. Fiziki canlılık azalır. Dolayısıyla intikal reaksiyon süresi uzar. Oluşan kazaların %8 veya 9'u alkollü sürücüler neden olmaktadır ve %1-2 oranında da alkollü yayalar kazalara sebep olmaktadır. Resimde gördüğünüz gibi sürücü aracın nereye park ettiğini farkında bile değil. Hastalık durumu, hastalık fiziki canlılığı azaltan bir durumdur. Hastalığa karşı alınan ilaçlar da benzer etkileri oluşturacaktır. Bazı ilaçların reaksiyon süresini azalttığı da bilinen bir husustur. Akli özellikler, doğuştan veya sonradan kazanılan özelliklerdir. Bunlar zeka, bilgi, tecrübe, okuma ve lisan bilme olarak incelenebilir. Zeka doğuştan gelir. İşaretlerin çabuk kavranmasında ve çabuk karar vermede önemlidir. Bilgi özel gayret ile sonradan kazanılır. Tecrübe zamanla kazanılır. Okuma ve lisan bilme de trafik işaretlerinin anlaşılması açısından önemlidir. Ruhsal özellikler dikkat toplama özelliği, kurallara uyma özelliği, sabırlı ve serin kanlı olma özelliği, kaza ve sürat eğilimli olma özelliği olarak gruplandırılacak. Dikkati toplama özelliği uzunca süre kendini dikkatli bir şekilde trafiğe verebilme özelliğidir. Fazla meşgul ve yoğun kişilerde bu özellik biraz zayıftır. Kurallara uyma özelliği kişiden kişiye değişir. Alınan eğitimle kısmen değiştirilebilir. Bu konuda yaptırımın gücü oldukça büyüktür. Sabırlı ve serin kanlı olma özellikleri taşıt kullananlar için önemli ve daha çok doğuştan geldiği kabul edilir. Trafiğin sıkışık olduğu yerlerde koşullara uyum sağlamak ve tehlikeli durumlarda serin kanlı davranabilme özelliğidir. Sabır yayalar için de önemli bir özelliktir. Kaza ve sürat eğilimli olmak, normal insan özelliklerine sahip, hız eğilimleri yüksektir.
Çok kazaya karışırlar. Trafik güvenliği açısından oldukça önemlidir. Arkadaşlar bu özellikteki insanlar kendilerine ve çevrelerine zarar verebilirler. Biraz kaza ve sürat eğilimli olma özelliği görünüyor değil mi fotoğraflarda? Ülkemizde fazla görülen yaya taşıt kazalarının çok büyük kısmı yayaların yolun karşı tarafına geçişleri sırasında oluşmaktadır. Bunun için yayaların hızlarının hem kendileri hem de taşıt kullananlar açısından önemi vardır. Yaya hızını etkileyen faktörler de oldukça fazla. Farklı yaş ve cinsiyet, farklı yaya yoğunlukları, yaya geçidi genişlikleri, çevre faktörleri ve buna benzer birçok durum yaya hızını etkilemektedir. Şimdi bu tabloda yayaların cinsiyetine göre ortalama olarak farklı hızlar verilmiş. Kavşak düzenlemeleri sırasında hareketin değişiklik gösterebileceği bölgesel olarak da farklılıkların göz önünde bulundurulması gerektiği unutulmamalı ve buradaki ortalama değerler hesaplamalarda kullanılabilir arkadaşlar. Ama diğer faktörleri de unutmadan tekrardan inceleme yapılabilir bu konularda. Evet, insan özelliklerini kısaca özetledik. İnsan özelliklerinden sonra taşıt özelliklerinden bahsedeceğiz. Karayollarını kullanan pek çok taşıt bulunmaktadır. Her taşıt çeşidinin boyut ve mekanik özellikleri de birbirinden farklılık gösterir. Karayolu mühendisliği dersimizde fazla ayrıntıya girmeden taşıtların yol mühendisliği ile ilgili doğrudan ilişkisi bulunan genel özelliklerini vereceğim. Motorlu taşıtlar motosiklet, otomobil, minibüs, otobüs, kamyonet, kamyon, lastik tekerlekli traktör, müteharrik makineler gibi motor gücü, biçimi, taşıma sınırı, kullanılma amacı açılarından değişik gruplara ayrılır. Bunlardan müteharrik makineler dediğimiz makineler çeşitli yol yapım makineleri ve askeri araçlar ile çeşitli tarım makineleri içeren insan, hayvan ve eşya taşımasında kullanılmayan araçlardır. Motorlu taşıtlar, hafif taşıtlar ve ağır taşıtlar olmak üzere iki genel sınıfta toplanıyor. Motorsuz taşıtların en belirgin özellikleri de insan gücüyle hareket eden bisiklet, hayvan gücüyle hareket edebilen çeşitli tip arabalardır. Evet, slaytta bahsettiğimiz tanıma göre bu taşıtın hafif taşıt mı yoksa ağır taşıt mı olması gerekiyor? Siz karar verin. Arkada bir tek dingil var. Oysa ki çok da hafif görünmüyor, değil mi? Taşıt boyutları da diğer inceleyeceğimiz özelliklerden. Ülkemizde trafik yasalarına göre trafiğe çıkacak taşıt ve araçların yüklü ve yüksüz olarak boyut yönünden uyacakları kurallar vardır. Maksimum genişlik yüklü yüksüz araç genişliği 2,55 metreden fazla olmaması gerekli mesela. Tabi bazı ayrıcalıklı durumlar var. Tarım makineleri, iş makineleri, kurtarıcılar, itfaiye araçlarında maksimum genişlik 3,05 metre.
Frigorifik taşıtlar için 2.60 metrelik genişliğe izin verilmiş. Ayrıntılı bilgilere Karayolları Trafik Yasası ve Tüzüğü kitabından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bu genişlik, fotoğraf genişlikle değil daha çok yükseklikle ilgili değil mi? Maksimum yükseklik değerine ne diyoruz? Gabari yükseklik. Yüksüz ve yüklü araç yüksekliği 4 metreye geçemez. Burada gördüğünüz gibi geçmiş ve üst geçitte takılmış. Bir de taşıtların maksimum uzunluğu önemli. Genişlik biraz önce bahsettik, şerit genişliği belirlemede lazım oluyor. Uzunluk ise yatay kurba yarıçaplarının belirlenmesinde ve kavşaklarda özellikle minimum dönüş yarıçapı için önemli oluyor arkadaşlar. İki dingilli motorlu araçlarda maksimum 12 metre, 3 ve daha fazla dingilli araçlarda 12-6, yarı römorklu taşıtlar ve araçlarda 16 metre, bir römorklu katar mafsallı otobüslerde 18 metre, iki römorklu katarlarda 22 metre sınırlandırmaları getirilmiş maksimum uzunluk için. Yükseklik ve uzunlukla ilgili değerler mevcut araçta. Tek dingili bir kamyon görüyoruz arkadaşlar. Arkada tek teker olduğu için tek dingili dediğimizi söylemiştik. Burada ise yarı römorklu bir katar söz konusu. Çekici, yarı römork ve katarı görüyoruz. Tandem dingil kamyon. Tandemden kastımız iki dingil, yani çift dingilli oluşuna tandem dingil diyoruz. Karşınıza tandem kelimesi geldiği zaman artık çift dingilli olduğunu anlayabilirsiniz. 3 dingilli kamyon. Arkada 3 görüyorsunuz. Arka arkaya gelmiş tekerlekleri. Ve burada yine tandem dingilli bir kamyon gördük. Römorklu kamyon, bir otobüs, otobüsün boyutları ve özellikleri, körüklü bir otobüs, evet, trafik işaret levhaları, tanzim işaretlerinden bir kısmı. Mutlaka arkadaşlar bilmeniz gerekli işaretleri. Taşıt ağırlıkları daha çok üst yapı kalınlığının hesaplanması sırasında dikkate alınıyor. Yürürlükteki trafik yasalarına göre maksimum dingil ağırlığı tek dingil için 10-11,5 ton arası, iki dingilli araçlarda 11,5-18 ton arası, 3 dingilli araçlarda 21-24 ton arası, 5 ve daha fazla dingilli yarı römorklu veya römorklu katarlarda 40 ton, konteyner taşıyan yarı römorklu araçlarda 44 ton olacak şekilde maksimum değerler verilmiş. Tabi bunlar verilirken dingiller arası mesafede 1 ile 1.8 metre arasında değişen standartlarda. Evet, kent içi yol ve kavşak tasarımında önemli olan bir terim. En küçük dönüş yarıçapı.
En küçük dönüş yarıçapı taşıtın bıraktığı en düşük dönüş izi şeklinde bulunur. Sürekli bir hareket ile dönülebilecek 90 derecelik dönüşler için yaklaşık olarak küçük taşıtlarda 7 metre, otobüs ve kamyonlarda 13 metre, yarı römorklu taşıtlarda 15 metredir. Kavşak dışı kesimlerdeki kurplarda en düşük dönüş yarıçapı bazı parametrelere bağlı tabi. Bunlar proje hızı, ileride göreceğiz dever, taşıt lastiği ile kaplama yüzeyi arasındaki enine sürtünme kuvvetine bağlı olarak değişecek. Bunları da ileriki derslerimizde göreceğiz. Hızlanma ve yavaşlama yeteneği kavşak planlamaları sırasında sollama ile geçiş uzunluğunun tayininde ve hızlanma şeritlerinin projelendirilmesinde gerekli bir özelliktir. Motorlu taşıtların hızlanma yeteneği yani ivmesi üzerinde taşıtın motor gücü bölü ağırlık oranı, aktarma organlarının özelliği, hız ve yolun eğim durumu gibi hususlar etkili olur. Araçtan araca değişiklik gösterir hızlanma yavaşlama yeteneği. Projelendirmede en kötü araç dikkate alınarak projelendirme gerçekleştirilir. Otomobillerde 1.8 ile 2.7 metre bölü saniye karesi bir değer alınır. Kamyonlar için de 0.6 ile 0.9 arasında metre bölü saniye kare değeri arasında değişmektedir hızlanma yavaşlama yeteneği arkadaşlar. Buraya kadar insan özellikleri ve taşıt özellikleri hakkında özet bilgi vermeye çalıştım. Bundan sonraki dersimizde harekete karşı dirençler hakkında bilgi vereceğim. Görüşmek üzere.